ile birlikte, beşlemasıyla birlikte işaret diliyle işte şimdi gelişiyor şimdi. Sol kanattan geldiler. Elize vuruyor. Direkten top dışarı gitti. Oğusan. Oğusan orta Abu Bakar hareketlendi offside. Offside, offside bir adam. Şimdi orta ceza alanına Kuarejma hareketlendi. Kuarejma kaleye doğru. Salvio, Salvio. ceza alanında şimdi tehlike bomboş bir kale ve topağlara gidiyor. 1-0 Geres golü atan isim ve Benfica ilk maçta olduğu gibi yine maça golle başlıyor 12. dakika. Fatih Batson kaptırdı Geres. Tolgay sağ kanatta Korejma. Korejma ceza alanında. Korejma orta. Kafa vuruşu. Destek şimdi ceza alanında ters bir vuruş diyor top oyunda. Tolgay Arslan. Volga'dan çıkardı Adriano! Adriano iyi ir... salvio. Sert bir vuruş ve top ağlara gidiyor. 2-0. Şok bir başlangıç Beşiktaş için. 25. dakikada bu kez gole Semedo imzasını atıyor. 2-0. Evlerini oyun alanına davet etti. Karşılaşmanın hakemi Damir Skom. Orta geldi. Kafa vuruşu direkten dönüyor top. Ardından bir kafa daha Lindelöf. Bir direkt daha ve top ağlara gitti ne yazık ki. 3-0. Çok büyük bir şok bizim için. Onlar açısından büyük bir sevinç. Ve durum 3-0 oluyor. Sayın seyirciler. Kuarejma. Abu Bakar hareketlendi şimdi. Abubakar. Abubakar. Abu Bakar. Abu Bakar. Elizeu. Elizeu orta. Kafa vuruşu top dışarı. takımlarını. Yeni bir maç başlayacak ve önemli olan geriye çıkarıyor. Servi. Feysa'nın vuruşu. Salvio. Salvio vuruyor ve... Fabri, Quaresma, Andreas Beck. Andreas Beck orta geçiyor. Vuruş ve gol! Mükemmel bir gol! Harika bir gol! Cenk Tosun müthiş bir gol ve durum şimdi 3-1. Tribünler ayakta. Beşiktaş ayağa kalkıyor. Durum 3-1. Herbi, Elizeu ceza alanına gönderdi offside. Pozisyon kontrol güzel. Kovarejma orta ve korner şu hareketli şimdi. Kovarejma ceza alanında. Kovarejma ortaya doğru çeviriyor. Kovarejma orta atın yükseldi. Kafa vuruşu offside. Offside bayrağını kaldı. Bakar pasını verdi. Kovarejma hareketlendi. Kovarejma offside. Offside bayrağını. Kovarejma bir çalım. Kovarejma şut şansı. Kovarejma ve kaleci eder. Engtosun Tosun. yanında. Oğuzhan ceza alanına giriyor Oğuzhan. Oğuzhan girdi. Pizzi, Mitroğlu yükseldi. Kafa vuruşu bizden. Cenk Tosun Semedo karşısında. Cenk Tosun dokunamadı. Abu. Bir kez daha Pizzi. Rafa Silva offside. Offside. Pozisyon offside. Şimdi Adriano. Adriano orta ceza alanına Abu Bakar. Penaltı beklentimiz var. <laughs> var. Şenol Güneş 3. Üçüncü dakika. Kuarejma geliyor. Kuarejma. Kuarejma ve gol. Gol. 3-2. 3-2. Şimdi bir gol daha lazım. Kovarejma. 83. dakika penaltı. Samaris. Salvio dışarı gönderiyor. Oğuzhan. Semedo kapatıyor. Oğuzhan orta güzel. Abu Bakar. Olmuyor. Kovarejma. Kovarejma ortayı yaptı. Sekti. Gol. Şimdi attı. Abu Bakar attı. Abu Bakar, Abu Bakar, Abu Bakar. Salvio geriye doğru çıkarttı. Şut Pizzi'den. Ve toplu. Tribünler şimdi takıma alkışlıyor. Gerçekten böyle bir maçta beraberlik kazanılmış bir maçtır. Bu beraberlik bir 3 puan...